Renkli Kutup Macerası. Bir gün Renkli Kutup Diyarı'nda, rengarenk buzulların ve cüce penguenlerin yaşadığı büyülü bir dünya bulunuyordu. Bu diyarı keşfetmeye kararlı olan Minik Ali, annesiyle birlikte Renkli Kutup Diyarı'na doğru bir maceraya çıktı. Minik Ali'nin elinde sihirli bir renk paleti vardı. Palet, buzulları ve penguenleri renk renk boyayarak onlara canlı bir görünüm kazandırıyordu. Minik Ali'nin peşinden sürüklenen renkli izler, adeta büyülü bir yol oluşturuyordu. Renkli Kutup Diyarı'nın sakin penguenleri, Minik Ali'nin enerjisiyle coştu. Birlikte buz tepelerinde kaydılar, renkli balıkların olduğu buzul göletlerinde yüzdüler. Sihirli paletin büyülü dokunuşları, her adımda Renkli Kutup Diyarı'nı daha da güzelleştiriyordu. Bir gün, Minik Ali ve Renkli Kutup Diyarı'ndaki penguenler, dev bir buzul üzerine tırmanmaya karar verdiler. Zirveye ulaştıklarında, Renkli Kutup Diyarı'nın tüm güzellikleri gözlerinin önündeydi. Renkli buzullar, parlak güneşin altında parlıyordu ve penguenler neşe içinde dans ediyordu. Minik Ali'nin sihirli paleti, Renkli Kutup Diyarı'nı bir resim gibi daha da renklendirdi. Renkli ışıklar, gökyüzündeki danslarına eşlik ederken, Minik Ali ve penguenler keyifli bir gün geçirdiler. Minik Ali, bu macerada Renkli Kutup Diyarı'nın ne kadar özel olduğunu keşfetti. Gün batarken, Minik Ali ve Renkli Kutup Diyarı'ndaki penguenler birbirlerine veda etti. Minik Ali, sihirli paletini gökyüzüne doğru kaldırarak, renklerle dolu bir dünya her zaman kalbimizde yaşayacak, dedi. Ve masal burada. Minik Ali, Renkli Kutup Diyarı'nda geçirdiği bu renkli günü hiç unutmadı. İyi seyirler, çocuklar.